Değerli basın emekçileri, Türkiye halkları, yeni bir basın açıklamasıyla sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Çayırhan Termik Santralı'nda kendisini özelleştirme hedefi nedeniyle kendisini maden ocağına kilitleyen işçileri buradan selamlıyoruz. Mesele özelleştirme olduğuna göre bunun muhatabı doğrudan doğruya hükümettir, iktidardır. İşçiler çok zor ekonomik, sosyal sorunlarla yüzleşmemiş olsalardı kendilerini maden ocağına kapatmazlardı, kilitlemezlerdi. Hükümete çağrımız bu adımdan vazgeçmeleri. İkinci güncel gelişme malumunuzdur. 2 gündür devam edip sonuçlanan G20'nin 2024 Brezilya zirvesi gerçekleşti. Bu zirvede iki hedef öne çıkarılmıştı. Küresel gıda kıtlığı ve tedarik sonuçlarını ele almayı amaçlayan sosyal programlar ve fon mekanizmalarını içeren küresel açlığa karşı ittifakı başlatma girişimi deniyor. Bir başka hedef ise en zengin 3000 kişide vergi alımının planlanması söz konusuymuş. Bizim kanaatimiz, inancımız açlık, küresel açlık ve sefaleti yaratan gıda krizinin esas müsebbibi söz konusu olan G20 içerisindeki belli başlı aktörlerdir. Gıda krizini, açlığı yaratanlar bunun çözümünü getiremezler, üretemezler. Bu tamamıyla dünya halklarının ve işçi sınıfının meselesidir. Onlar oraya giden ülkelerin hemen hemen tamamı küresel pastadan biz bir adım daha, bir miktar daha fazla nasıl pay alırız kaygısıyla oraya hareket etmişlerdir. 3000 zenginden pay almaları ise söz konusu değildir. Şimdi günümüzde bölge hakları, yani özellikle Güneybatı Asya merkezinde Orta Doğu'nun bulunduğu coğrafyada halklar nefesini tutmuş, Trump iktidara geldi, ne yapacak? Sadece halklar nefesini tutmadı esasında. Trump'ın iktidara gelişiyle birlikte hemen hemen bölgesel ve küresel aktörler hem Trump ve ekibinin ne yapacağına odaklanmış durumdalar, <clears throat> hem de zaten daha Trump'ın planı kesin net açıklanmamış olmakla birlikte Rusya gibi, hatta Türkiye'nin İsrail-Hamas meselesinde olmak üzere dilleri ve tutumlarında değişimlerin işaretleri gelmeye başladı bile.
Dünyada 30 yıldır süren savaş var. Bu savaşın ağırlık merkezi daha önce de belirtmiştik. Güneybatı Asya. Savaş fiilen Güneybatı Asya'da sürüyor. Ağırlık merkezleri değişiyor. Güneydoğu Asya yani Pasifik'te ise hakeza ABD ile Çin arasında süren bir ticaret savaşı var. Şimdi mesele burada şu. Trump iktidara gelmesiyle birlikte 30 yıldır savaşın sürdüğü, merkezinde Orta Doğu'nun bulunduğu, yani dünya kapitalizminin hala enerji alanda bağımlı olduğu petrol ve doğal gaz merkezi Güneybatı Asya'da savaşı sürdürecek mi? Devam mı ettirecek? Yoksa burada savaşı soğutup başta Ukrayna ve İsrail-İran savaşı olmak üzere soğutup savaşın ağırlık merkezini şeye mi kaydıracak? Güneybatı, Güneydoğu Pasifik'e yani Çin'e savaşa mı kaydıracak? Yanıtı aranan soru bu. Görünen ne? Şimdilik görünen, kesin olmayan şu ilk ipuçlarının verdiği sinyaller Trump ve ekibinin her ne kadar savaşı kısmen özellikle Ukrayna savaşını soğutmaya çalışsa da her ne kadar doğrudan doğruya İran'ı hedeflemese de bu söz konusu olan Güneybatı Asya'da savaşı sürdürecektir. Savaşın ağırlık merkezi yine bu bölgede devam edecek. Çin'le yani Güneybatı, Güneydoğu Asya'da, Pasifik'te ise savaş esas itibariyle ABD ile Çin arasında ticari merkezli olarak devam edecektir. Ki bu aynı zamanda ticaret yolları üzerinde de yoğunlaşacaktır. Şimdi burada esas bizim üzerinde durmamız gereken, bizi de doğrudan doğruya ilgilendiren, Türkiye'yi de, Kürt halkını da, Türkiye halkını da doğrudan doğruya ilgilendiren Orta Doğu'da süren savaşın, İsrail-İran savaşının seyrinin ne olacağına dairdir. Batı merkezli, yani ABD ve İngiltere'nin desteklediği İsrail'in hedefinde, ben haritaları getirmeyi unuttum. İki tane harita hazırlamıştım. Biri Şii hilalini içeren harita. Şii hilali bugün realdir. Yani Yemen'den Lübnan'a kadar bir anlık düşündüğümüz zaman Yemen, Irak, Suriye, Lübnan'a kadar verimli hilal başta olmak üzere bu coğrafyayı ne yapmıştır? Doğrudan doğruya kendi emperyal hedefleri doğrultusunda domine ediyor. Hizbullah'la, Husilerle, İran'daki, <laughs> Irak'taki Haşdi Şabi'yle Batı destekli <clears throat> İsrail Siyonizmi ise arz-ı mevut denilen, halihazırda reel olmayan ama hedefi sadece Şii hilalinin etkisizleştirmekle sınırlı olmayan Siyonist hedefler vardır. Bu iki haritada öncelikle çözüme ilişkin ona değineceğim. Ne Şii hilali, altını çizerek belirteyim, ne İsrail Siyonizminin hedeflerini içeren, varıp varmayacağı ayrı bir tartışma konusu, Arz-ı Mevud yani vaat edilmiş topraklar, ne de Şii hilaline alternatif olarak Batı'nın muhtemelen destekleyeceği Türkiye merkezli bir Sünni hegemonya ekseni Orta Doğu'da, bölgede dün de barış getirmedi, yarın da barış getirmeyecektir. Dolayısıyla burada çözüme geçmeden önce şu anda süren savaşla ilgili olarak şu noktaların altını çizmek lazım. Şimdiden görünüyor ki Trump merkezli ABD'nin bölgedeki savaş politikası Biden zamanında süren siyasetin ana eksenini sürdürecektir. Hedef nedir? Hedef iddia edildiği gibi İran'ın yıkılması söz konusu değildir. İran doğrudan doğruya hedefte değildir. Ama İran'ın Şii hilalinin etkisizleştirilmesi, IMEC projesinin ticari yol haritasının önündeki mayın tarlalarının temizlenmesi İngiliz ABD hedefi olduğu kadar aynı zamanda Siyonizmin, İsrail Siyonizmin de hedefleri arasındadır. Dolayısıyla şimdiden zaten Hizbullah'la varılan anlaşma, Hizbullah'ın Litani Nehri'nin Lübnan'da güneyinde ve kuzeyinde silahsızlandırılması kabul edilmiş durumda. Yanılmıyorsam son aldığım bilgi, Lübnan hükümeti zaten bu anlaşmayı hükümete taşıyor. Hakeza mesele Suriye devletinin geleceği açısından ele alındığı zaman Batı projeksiyonunda Suriye ya da Irak'ın parçalanması söz konusu değildir. Suriye ya da Irak'ın kendi içinde ana meselelerin başında gelen gerek Kürdistan meselesi, gerekse Suriye'de sadece Kürdistan meselesi değil, aynı zamanda Sünni Şii meselesi var ki Irak'ta da Sünni Şii meselesi var. Bu sorunların kendi içinde bunların varlığını esas alan bir çözüm söz konusu. Bunu Batı getirebilir mi? Batı getiremeyeceğini birazdan Kürtlerin çözümü üzerine somut bir fotoğraf, somut çözüm önerisini sunacağım size. Çözüme ilişkin olarak İngiliz ABD merkezli herhangi bir projeksiyon 100 yıldır bölgeye çözüm getirmedi, barış getirmedi. Dün getirmedi, bugün de getirmeyecek, yarın da getirmeyecek. İki, hakeza yine 100 yıl değil belki de 1000 yıldır Şii-Sünni hegemonyasının bölge üzerine süren kavgası özellikle son 100 yıldır bölgeye barış getirmedi. Bugün getirmedi, dün getirmedi, bugün de getirmeyecek, yarın da getirmeyecek. Yani ne Şii egemenliği ne Sünni egemenliği bölgeye barış getirmeyecek. İsrail Siyonizminin bölgeye barış getirmeyeceği çok açıktır. Burası nettir. Barışın yolu nereden geçiyor? Barışın yolu küresel aktörlerin, bölgesel aktörlerin durmaksızın kaşıdıkları kendi emperyal ya da bölgesel emperyal çıkarları gereği somutta İran'da olduğu gibi kullandıkları, kaşıdıkları Filistin ve Kürdistan meselesinin kalıcı çözümünden geçiyor. Filistin ve Kürdistan meselesi kalıcı çözümlenirse barışçıl olarak o zaman küresel aktörlerin, bölgesel aktörlerin kendi çıkarları doğrultusunda kullanabilecekleri ve çelişki ve çatışma zemini hiç olmazsa asgari zemine iner, zayıflar. Burada dikkatinize, dünyanın dikkatine sunmak istediğimiz, herkesin gördüğü ama görmek istemediği özellikle başta Türkiye siyasetinin, Türkiye iktidarının, devletinin sunmak istediğim Kürtlerin bir çözümü vardır. Kürtler diyorlar ki, demin söylediğim yani ne Şii hilali, ne Sünni egemenliği, ne Siyonizm, ne emperyal proje, halklar ve inançların özgürce birlikte yaşayabileceği bir coğrafya. Kürtler sadece bunu söylemediler. Aslında federal konumda olan Kürdistan Bölgesel Yönetimi 5 resmi diliyle 9 inancın diyanette eşit temsiliyle sadece bunu sözle söylemiyor. Bunu fiilatta aynı zamanda icra ediyor. Özel Rojava'da Türkiye'nin hedefinde olan durmaksızın orayı tırnak içinde bir terör odağı olarak gördü. Özellikle Rojava'nın da gerçekleştiği Arabiyle, Türkmeniyle, Süryanisiyle, Ermenisiyle bölgedeki kim varsa o coğrafyada gerçekleştirdikleri anlaşma, peymanın içeriği halklar ve inançların özgürce bir arada yaşamasıdır. Bunu sözde söylemiyorlar. Bunu şu anda uyguluyorlar. Eğer kalıcılaşırsa, özellikle Rojava'da Kürdistan bölgesi gibi resmi statü kazanırsa, eğer Türkiye'de Şu anda gündemde olan özellikle Rojava ile dostluk ilişkisini girerse, dostluk elini uzatırsa, tanırsa biz inanıyoruz ki özellikle Rojava'nın da şu andaki fiili durumu resmileşecek ve Orta Doğu'ya halklar ve inançlar bahçesi olma yönünde iki Kürdistan parçası somut bir çözüm sunacaklar. Şimdi burada Türkiye Cumhuriyeti'ne bir çağrıda biz bulunmak istiyoruz. Basın açıklamamızın ana konusu zaten şuydu. Ne Putin ne Trump. Kürt halkı ve kazanımlarıyla barış. Niye ne Putin ne Trump dedik? Sayın Erdoğan bir iş toplantısından dönerken basına yaptığı açıklamada ben Sayın Putin'le görüştüm dedi. Bizimle Suriye arasında, yani Esad'da bizim bir araya gelmemiz için ara bulucu olmasını istedim. Bu gerçekleşir mi gerçekleşmez mi ayrı bir konu. İki, şu anda Trump'ın iktidara gelmesiyle birlikte, yani ilk mesele Rusya'dan bir beklenti var. Nedir o beklenti? Esad'la görüşecekler. Özellikle Rojava'yı Rusya izin verecek. Türkiye ile Suriye'nin kıskacını alınıp ortadan kaldıracaklar. Bu Türkiye'nin lehine bir çözüm değildir. Asla ve asla değildir. Kürt halkının lehine de değildir, halkların lehine de değildir, Türkiye'nin lehine de değildir bu çözüm. Rusya'nın yol vereceği muhtemel böyle bir çözüm. Yol verir mi vermez mi? Şu anda zaten Rusya da soğuk davranıyor. Türkiye önce siz oradan çıkın diyor. İkincisi, Trump'ın iktidara gelmesiyle birlikte Türkiye devletinin İsrail ve Gazze meselesinde dilinde bir yumuşamanın olduğu dikkat çekicidir. Son ana kadar haklı eleştiriler yönelten, soykırım diyen Gazze'de, ama Trump ekibinin iktidara gelmesiyle birlikte besbelli ki Trump'ta beklenen özellikle Rojava'ya dönük olarak geçmişte yaptığı gibi yeni bir askeri müdahale, hatta özellikle Rojava'nın tümüyle ortadan kaldırılmasına dönük olarak hesaplar var ki Trump'ın İsrail'e dönük yaklaşımı da biliniyor, bellidir. Dolayısıyla İsrail'in icraatlarına ilişkin bir göz yumma, bir dilde yumuşama söz konusu. Bu da doğru değildir. O nedenle biz diyoruz ki çözüm ne Putin'den arayın, ne ona verilecek tavizden arayın, ne de Trump'tan arayın. Şimdi birden fazla hesabın gündemde olduğunu tartışılıyor, konuşuluyor. Türkiye devleti doğrudan doğruya bu küresel ve bölgesel ağın içerisindedir. Yani hesap içerisinde hesap var. Özellikle Rojava masadadır, İdlib masadadır, Kürdistan bölgesel yönetiminin geleceği masadadır ve benzeri. Bütün bunlar konuşuluyor, tartışılıyor.
Ama bütün bu hesapların üstünde Kürt halkının 170 yıldır süren aralıksız bir ulusal özgürlük mücadelesi var. Bunun iki meyvesi var. Nedir bu iki meyve? Statü elde etmişler. Türkiye'yi tehdit eden bir konumda da değiller. Türkiye eğer hakikaten Orta Doğu'da büyümek istiyorsa iki Kürdistan parçasıyla, Güney Kürdistan parçasıyla, Federal Kürdistan'la kerhen de olsa bir resmi ilişkisi var. Kürt bölgesi de dese özellikle Rojava'yı tanımıyor. Bizim çağrımız çözüm, tekrar ederek söylüyorum, ne Putin'dir, Putin'de ya da Rusya'dan vereceği yeşil ışıkla özellikle Rojava'ya müdahale etmesidir, ne de Trump'tan alacağı yeşil ışıkla özellikle Rojava'ya dönük 30-40 kilometrelik bir güvenlik koridorunun inşa edilmesidir. Zaten 30-40 kilometre Rojava tümüyle ortadan kaldırıyor. Çözüm Türk halkının Kürt halkıyla ortaklaşmasıdır. Dün mecliste de söyledim. Kadim olan, öncesiz ve sonsuz olan ulus devlet değildir. Öncesiz ve sonsuz olan bütün milletler gibi Türk milletidir. Türk milleti dün köle devleti kurdu. İmparatorluk kurdu, şimdi ulus devlet kurdu. Ulus devlet sonsuz değildir ki. Üniter devlet sonsuz değildir ki. Dün yoktu, bugün var, yarın olmayacak. Türk milleti farklı bir devlet konseptine yönelecek. Dolayısıyla burada kalıcı olan, kadim olan Türk milleti ve Kürt milletidir. Bu ikisinin kalıcı, barışçıl bir arada yaşamasının zeminini bulmamız lazım. Dün AKP Grup Başkanı Vekili Sayın Gül de dile getirdi. Abdülhamit Gül yani anayasa vurgu yaptı, kardeşliğe vurgu yaptı. 1000 yıllık kardeşliğe vurgu yaptı. 1000 yıllık biz kardeşsek o zaman gündemde olan anayasada başta Kürt halkının varlığının kabul edilmesi, aynı zamanda ana dil başta olmak üzere taleplerinin anayasal güvence alınması gerektiğine inanıyoruz. Çözüm buradadır, savaşta değildir, işte ve dışarıda. Teşekkür ederim.